Dedim de yüzüyor üç tane çocuk. Bir, hanım bir, birini emziriyor. Biri ben altını değiştiriyorum. 700 kişi sırada. Böyle bekliyorlar. Fotoğraf sırası. Gün en yıldızı kim? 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 Johnny, John Walker mı? Kim lan? Brad Pitt bana benziyor yani. Brad Pitt'i görsem orası bu çocuğu resim <laughs> <Bizim> çekinirsem, şey video <laughs> çekinirsem. Ailesi karı kızı varsa önümü şöyle dönerim. Brad Pitt gidiyor değil mi? Böyle gidiyor. da karısı çocuğu var. Aynı kaldığımda yürümem. Yolumu değiştiririm kardeş. Ayıp olur. Karısı kızı var derim. Bizimki bizim ayılar, bizim ayılar. Ne olmuş kardeş diyor. Ne olmuş? ayı ama olmuş. Ne olmuş? On ay, 11 ay her gün arabayı yıkıyorum. Artık aynı fırça, aynı hikmet. Az insan bıkıyor. Zor. Kollarım bu harada şu an Yolu dinleniyorum. Diyorlar ki sen niye zayıfsın? E tabii zayıfsın kardeş. Her gün arabayı yıkıyorum. Köpürtmüyorum. Geçeceğim de yok. Arabayı yıkıyorum. Hemen yağmur yağıyor. Çamura bak la. Aa geldi gene biri. Hoppa. Abi ne yaptın? İyi gel kardeşim. Kolay gelsin. Ki sabahın 9'u. Bir de ara sokak. Bir tane insan geçiyor mu bak. Allah'ın sözü. Demek ki herkes tanıyor. Ben anlamadım ya. Seni tanamayan ölsün mü? Gel selfie bak. Yapalım abi. Arabayı kilitliyorum. Üssüz yerdeyim. Sanayide gene böyle. Sanayide, kazino, barda, pavyonda beni rahatsız etmeyin. Allah'ın kitabı söyleseniz ya. Daha dün 5 tilonu Ferrari çektim. İki tane postacı, dört kişi gelmiş. Abi şuna diyorsun, Karabük'ten birine selam göndermişsin diyor. La oğlum Ferrari çekiyorum la. Ferrari. 20 trilyon. Adam gelmiş abi yok Karabük'ten canlı yayın diyor. Aşk yakışma diyor. <laughs> en son durdum. Bak abi sen deli misin dedim ya. Abim, babam, annem biz bir ortak bir araba aldık. Hanım yoktu, çocuk yoktu. Plakam mesela 1,5-2 milyara, en baba 2,5'a kira verip aldığım parayı, kirayı bir günde yiyen adamdır. 29 gün az geziyorduk. hafta sonları maça gidiyorduk. Hafta de nerede alkol var? Seymen nerede? alkol var? Müye Dikmen, Ankara, Keçöre, Sıcanca. Yani alkolün peşinde geziyorduk. Arkadaş çevremiz böyleydi. Paramız genelde olmuyordu. Olursa zaten pavyona gidiyorduk. Hiç namaz kılak, oruç olmadı bugüne Arabada uyuyorduk. Güneş doğuyordu, dünden kalan bira içmeye devam ediyorduk. Arabayla gezmek ve alkol ekseninde döndü hayatım. 36 sene böyle geçti. Ben de elimle yıkıyorum. Aman Allah'ım korum. Bitti. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Şoförlük zor iş. 5 dakika kalıyorsun altıda. Saat 9'da 10'da için bitiyor. Akşama kadar boşsun. Gündüzleri sanayiye gidiyorsun genelde. E, Kızıl Adil Usta geziyorum. Akşam araba sürüyorsun. Cuma pazar izinlisin. Böyle geçiyor bizim işimiz. Sen ne yaptın? Videolar mısın abi? He. Sen ne yaptın? Ne bekliyorsun? <laughs> İş prensiplerim var. Hafta içi hayatta içme. Çünkü kahması zor oluyor. Alarmı bile duyamıyor. 30 yıllık ehliyetim var. 25 yıllık ehliyetim emniyette durdu. Niye? Hep bu işlerden. Uykusuzluk, alkollü, dikkatsizlik ve telefon. Bir de aşırı hız. Artı tecrübe. Hepsinin bir derdi var. Biri diyor niye hızlı gittin, biri diyor niye yavaş gittin, ayağın altında yumurtam var diyor. Biri diyor kaptan bizi öldüreceğin diyor, biri diyor kapı açık kal, biri diyor kapıyı aç diyor, havalı atıyor, beni sıkıntıya sokuyor. Bakın, on parmağım var, hiç tırnak yok, hep etler yedim, bunu daha bugün yedim. Adam işi gücü yok, kaptan sağında araba var, kaptan solunda araba var. Sen yok gibi araba sürmüyorsun mu kardeş? Siz yok gibi araba sürmüyorsun, siz inince bir araba sürmeyeceğim, ben bu devre nasıl gideceğim? Mesela geri nasıl geleceğim sabah altıda? Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun kardeş lan? Sen ne diyorsun? Bak hala abi, bir dene sana. Bunu söylesen benim arkadaşım. Seni tanımadık adama sövmem. Sen tanımadığın bir insanı söver misin? Adam gayrimeşru mu? Yo, adam gayrimeşru mu? Avukat mı? <laughs> doktor mu? Mühendis mi? Savcı mı? Hakim mi? Hiçbiri Bilemezsin. Sanayici. Değil mi? Dedim ki bir tane de dedim şu arkadaşa söyle dedim. Sövmem diyor. Çay yoluna gideceğim, bebeği okula yazacağım, arabayı yıkayacağım, muhasebeye gideceğim. Çok Allah işim oturuyor. var. Tüm Kayseri, Kayseri sporlara, kapalı kalıya selam olsun kardeş. Allah razı olsun abim. Allah'a emanet olun. Ne Osman? Sağ ol abim, sen nasılsın? İyi Kadın o <laughs> ya. Etil alkol. Lanet olsun. Şimdi benim üç tane bebeğim var. Bugün okula yazdım. Allah'a Bugün okula yazdırıyorum. Düşün. Acaba okula göndermesem mi diyorum. yüz üç tümle para harcayacağız. Üç tane üniversite bitecek. Gelecek burada çay da açar. Aynen öyle. 20 sene sonra değişir mi bu düzen? Değişmek Değişmez. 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 İki üniversite mezunu. Türk Hava Yolları, uçak, yer, yer hizmetleri, üst üste hizmetleri. Bebe burada babasının yerine çay ocağına bakıyor. Adamın zoruna gidiyor. Aslında kendi için daha güzel. Şurada bir eleman kursun, işte zaman işin gücüne bakarsın. Bankana giden, hastaneye giden, köye giden, her yere giden. Beğenmediğiniz Enes Batur, dört tane film yapmış, şarkı yapmış. Dört tane Ferrari, babasına villa, anasına ev. Youtuberlık nedir? Youtuberlık nedir onu da bilmiyorum. Öyle bir derdim de yok, anlamam da. Ben kendi sosyal hayatını çekip internete koyuyorum, Youtube'a. Amerika, Google bana para yatırıyor. Kurgudan video yapıp internete koyup da para kazananlara uyanık, şeytan. Yolunda, yolunda aşe denir. Bizim sorular Youtuber diyor. Yeni adı, Inbonu Zyber'ımış. Inbonu Influencer. çıktı bir de gördüm. Bir de diyorlar şimdi. İstanbul'a filme çağırıyorlar. Ya bu, ya bu, hafta ya bir hafta. 5 Eylül Pazar günü set diyeceğiz. Sizin sahnelerinizi tek günde çekeceğiz. Şimdiden kolay gelsin. 77 sayfa bana şey göndermiş. 71 sayfa ezber. Ha şimdi İstanbul'dan beni çağırıyorlar. Filmden falan çağırıyorlar. O zaman da gidince ne olur? Sanatçı mı olacağım ben şimdi? İlkokul 3'ten tek olacak. sanatçı mı olacağım? Sanatçı niye denir? Bir beste, bir türkü, bir müzik, bir resim, bir heykel yapana sanatçı denir. Sinema filminde oynayan sanatçı denmez bana göre. Çünkü kameralar çekiyor, alttan biri konuşuyor. Bilmiyorum, duyduruyorum şu an. O konuşuyor, biri söylüyor, o yapıyor. Kötü yerleri kesiyorlar. Kötü yerin tiyatroda oynasın. Bak tiyatro oynanır, sanatçı denir. Yoksa kime ezberleyecek amına koyayım? Hep mal dolu. Çocuğu okula yazdıracağım. Anaokulu. Anaokul açılıyor ya. Özel mi? Şey mi? Devlet ya lan devlet okul. 500 lira. 500 lira. Keşke özel olsa boku yedik. 5000 lira. Bu deli mi? Ben devlete zor gözüm yetiyor. Dün <laughs> çocuğa bir suluk aldım. Suluk kaç mı biliyor musun? Suluk. 5 lira. 50 lira. 50 lira. Suluk. Suluk elde olur mu lan? Ben normal yemek yemeyi sevmiyorum. 8 gün uyumam, 9 gün gezerim, 7 gün yemek yemem. Millet inanmaz. Çünkü biz her boku içtik. Çocuk olunca şimdi çalışmak zorunda. Ben yemek yemesem bile akşam onlar yemek yiyecek. Düşünün 3 tane bez alıyorum. Bez 19 liraydı, geçen gittim 27 olmuş. 10 lira birden saplamışlar. Düşün yani. Evin elektriği, suyu, gazı. 2016'da ben bir e, kredi çektim. Aylık kazancım 2 milyon 7 bin lira kredi ödüyor. 420 lira 5 yılda bitirdim. Nasıl bitirdim? 5 e, yıldır elbise alma, pantolon almadım, ayakkabı almadım, yemek yemedim. Bir de virüs çıktı 2 yıldır işsizim. Servisçiydim ama gündüzleri de motosikletli yapıyordum soğukta. Şimdi ne oldu? Ben e, arkadaşlarıma harcayacağım parayı aileme harcamış oldum. 5 yılda düzenimi kurdum. Mustafa. Yok Mustafa. Nerede ki? La bunu havuza doluyor ya. kartta yetmiyor. Dahil depolama satılıyormuş ya şöyle dahil depolama. Kart değil kart değil. Sen ne anlıyorsun? Powerback gibi dahil depolama oluyormuş. Powerback gibi. Tamam şu. mi kapandı? kapandın mı Ne yaptın Osman? Selamünaleyküm. aleyküm. Şu bak bir. E? Bu dahili depolama oluyormuş bu power bank gibi. Power bank gibi ayrıyetten. Öyle bir şey var mı? E-mail atlayacağım 5 günüm kalmış. Telefon kapı 8 ay oldu 8 ay. Görüyor musun? Beş gün kaldı adam virüs olmuş. Selam söyle tamam mı? Videoyu karış videoyu parasız yapmıyor. Abi abi. Valla bir lira. Yemin ediyorum tamam, tamam, tamam bir lira. Fotoğraf mı? tamam. Videoyu. Lan bir lira mı video? Dediğim anlamıyor tamam, ki. Tamam asker arkadaşım. Asker arkadaşlara selam olsun. Anneler günü, babalar günü, sevgililer günü, geyler günü, LGBT günü hepimiz kutlu olsun. Herkese 10 video gönderse ben ne yapayım? Adam buluyor artık. Kardeş 10 bin lira ver, bir dükkanımızı çek diye bir gidiyorum. Anayasın ya Sivas yangıra işte. Vallahi Hadi istemiyoruz, ayıp Allah olur adam. diye belaş, hep belaşın ne olacak lan bu telefonu? Kapanacak lan. <laughs> Günde 5000 kişiden elim çekiyorum kudular Dulus'ta. Hepsi elimi sıkıyor. Maske takıyormuz. E beni öpüyor. Bizim millet sana sana. Maske takıyor adam gelip beni öpüyor. E ne yaptın? Sen ne yaptın? İyi ben daha sığ iyiye geldim eve gideceğim. Şimdi senin haber bekliyorum. Tamam diyorsan şimdi eve gidip arabayı getireceğim. Tamam, tamam diyorum ya tamam tamam. Servisimi koyacağım. Şahin'imi alıp geleceğim. Gideceğimiz yerde inecek. Boku yedik. 2017 yılında Kayseri şampiyonluk maçında ben bir röportaj yaptım. Ben mikrofonu benim aldım. Mikrofonu bırakmıyor. Ankara şampiyonluğa geliyor bugün. Ne, ne diyorsun? Şimdi kardeş şampiyon olursak biz de bilmiyoruz. <laughs> Sen biliyor musun? Ben ne bilmiyorum. <laughs> Bak bu şampiyonluk nasıl kutlanacak biliyor musun? O video patladı. Sonra ben bir hafta sonra geçtik parkında ben bir ağzından bir hafta daha çıktı. Adam Ankara istiyorum diyor. Adamda paça bile yok. Nasıl Ankara istiyorum ağzına? O laf da patladı. İşte bu virüs sokağa çıkma yasağı var dediler. Dedim 17 gün. Ben diyorum 17 gün soğan çıkma yasağı hesaplıyorum. Bu ay para almazsam ben battım. Satacak bir şey de kalmadı. Şahin'i satsam alan yok. 7 yıldır muayenesi yok. Soğan çıkmayan sayla ilgili yorum yaptım. Yasaklar geri gelecekmiş. Anasını amına koyayım gelmezse. Maskeyle ilgili yorum yaptım. Sanayide boşum. Benim kardeşim var. Yakup onunla oturuyoruz şiirler geliyor beni çek diyorum falan. Benim oradan videolarını alıp alıp YouTube'a, Instagram ve TikTok'a koyuyormuş. Ben kendimi izliyorum. Mini Cooper'un reklamı çıktı BMW. YouTube reklamı gördüm. Ben de BMW seviyorum mu burada benim dövmem var. Lan diyorum BMW diyorum acaba beni keşfetti bana araba mı hediye çekiyorum kendi kendime. Bebeği arıyorum. Diyorum Mini Cooper reklam vermiş diyorum. Yok abi diyor onlar incelemeyi almış falan para yok diyor. YouTube'a koymuş 90 bin izlemiş 2 günde. Araştırdım. YouTube'da para var dediler. Bebe 20 yaşında beni kandıracak. Google Mob. Google Ads'ız. Amerika'dan şifre geliyormuş. Abi yapamam dediler. Lan diyorum Amerika nereye, Ankara nereye? Telefonda kontür yok. Ama uğraştım, para kazanmam açıldı. Gittim vergi dairesine abone oldum. Fatura kestim. Sonra 300 lira, 600 lira öyle başladık. Mahsun beni aradı, sordu, şey yazıştık. YouTube ile ilgili yardımcı olayım sana dedi bana. Ben de şu soruyu sordum. Sen dedim niye az reklam koyuyorsun? Ben Mahsun videolarını izledim. Anan için bir reklam çıkıyor, bir de sonundaki reklam. Ben ne yapıyorum? 45 dakikalık videoya 23 reklam. Millet bana kızıyordu. Dünyada en çok reklam koyan 8 an. Adamlar diyordu baba gene basmışsın vermişsin ayarı diyordu. Oğlum beni izleyip ne yapacaksınız ya? Reklamlar izleyin kardeş diyordum. Niye abi diyorlardı? Ya salak mısınız oğlum? Ben bu işi para için yapıyorum, para para. Ben salak mıyım? Ben salak mıyım? Aşımaca bağırayım, küfür edeyim. Aşımaca kaynatayım milleti güldüreyim diye. Ben salak mıyım? Herkese bu dert oldu. Ben 3 ay öncesine kadar kredisini ödeyemeyen bir insan, evine icra gelen, arabasını, otosikletini satan, kimseden 1 lira borç istemeyen, sadece ailesinin desteğiyle, babasının emekli maaşıyla yaşayan insan, Gündüzleri motosikletle kuryelik, sabah ve akşamları servis süren, yalnız ekşiden giren insan. Şu an benim aldığım 5-6 milyon lirada derdi olmuş. Herkes, abi kaç para aldın? Tır mı otobüs mü aldın? Şöyle derdi olmuş. Bana soruyor herkes, abi diyor değişen var mı diyor. 93 model, 30 yaşında araba alıyor de değişen var mı diyor. Şahin ne bu? Arabanın her yeri çürük. Değişmeyenlere var mı diyor. Şu bile yeni aldım, şunu bak. Benzin kapağı bile yeni. Değişmeyen yeri yok. Bence de yok. Gaz yok, benzin yok, akü de yok. Hırsız bunu çalsa küfür eder. Koltuk gidiyor mu, geliyor mu? Gitmiyor, ananı sikeyim. Burada da dolu. Hep sandalye, mangal, çadır. Tam tek çek bizi bebeğine. Abi bir tek çekinebilir misin? Hadi geç kalıyorum ana ama. 12'de okul başlıyor. 10 dakika var. Hemen geleyim. İşte burada benim mekan. Benim en çok izlenen ve en çok tutulan videolarım sanayi. Sanayide tavuk sucuğu ve patates. Servisin lastik patlaması ve servisin bozulması. 3 burada benim mekanımda, benim evde etil alkol. Abi diyorlar etil alkol çekmiyor birkaç aydır diyorlar. Şimdi size sürprizim var arkadaşlar etil alkol videosu çekeceğim. Bu hafta sonu belki. Piralarım. Şurada boğma rahı. Bunlar da etil alkol. Aslında sen de olsan iyi olurdu. Bana biri bunları koyacak. Bak numaralı. 35, 30 falan gördün mü? Bu özel kardeşim. Bunlar hepsini koyacağım. Bunlar vodka, cin, rahı bak, re, rahı. Bunlar hep karış. Bunları koyacağız. Topu atacağız. Top kaçta durdu? 30'da. Ben bunu içeceğim, tahmin edeceğim. Arkam dönük ya. Sen koydun, bunlar kaldı Ben bunu tahmin edeceğim. 500 bin izlenir. Bunlar gay biraz zaten. Kırmızı bok bir tane kalmış. Kımmıspaklar bitirdiğim için, geybirlerin durmuş kımmıspak içmişim gördün mü? Hepsi yetişmiyor işte. Yok arabaya kadın yok muhasebeye gittin yetişmiyor gördün mü zamanı? Onlar çocuğu alır, biz hemen çay yoluna gideceğiz. Çay orada dikeriz ya, çay dişmiyor. da benim doktor şeyim arkadaşlar 12 sene doktorluk yaptım biliyorsunuz. Herkesin evine gidiyorum ben pırıl pırıl. Toz yok. Benim evde her yeri yiyecek falan niye? Üç tane bebek var. Her şeyi yemek yiyor buraya şekeri buraya sürüyor çayı buraya döküyor kola öyle döküyor. Ben de hani bıktım yani vallahi Ta duvarım buraya kazım da bak. İkra var ikra. O tam ben. Ele benim annem babam kardeşlerim gelince küsüyor odaya sevmiyor ben de öyleyim. Ben hiç misafir sevmiyorum insanı hiç sevmiyorum hani ben gibi. İnsanları sevmiyor. Konuşmuyor. Bir de her şeyi kırıyor. Buralara çıkıyor. Ta buraya çıkıyor. Üçüncü kata. Şuralara çıkıyor. Kırıyor. Bunu açıyor. Buralara çıkıyor. Aynı ben. Bu da benim doktor şeyim. İş kıyafetim bu da benim. Servisi bundan sürüyorum. Ben çocuklarımın ismini koydum biliyorum. CHP iktidar dolusa solcu ismi. AKP iktidar dolusa Ali ismi. Eylem solcu ismi. Alya Kur'an'da geçiyor. Ebrar Kur'an'da geçiyor. Serra. O da Kur'an'da geçiyor belki. Ebrar. Ebrar. Abo. Tamam tamam. Şuray, gel. Hadi araba Çocukların büyüyünce isimlerini beğenmez. İki isim koyayım ki tedbirimi alayım diye koydum. Ben orada ironi yapıyorum. Benim çocuklar büyüyecek. Üniversite mezunu olacak. CHP'den, ya da AKP iktidar olacak. Benimki isimden dolayı iş bulacakmış. Olay mı? Ben çocuklar okuyup da devlet çekilecek yine olmaz. Olmaz. Benim bir çalışan devlet çalışan yok. Çünkü biz Bektaş Alevisiyiz. İnsanlıktan, haktan, hukuktan yanayız. Ben haram, rüşvet, adam kayırma, torpil. Biz bunları bilmem sevmem de anlamam da. Alevilik inancında böyledir. Bizim inancımız da budur. Yani ha hukuk. Hu. Aslında aynıyız da. Sadece bizi parti olarak bölmüşler. İlk günden geç kaldık bok yedik. 30 tane çocuğu götür gel bir de gel bunları götür. Herkes oraya böyle gelmiş. Bu ne kalabalık lan. Aha. Ne diyor? Yok. Ya gel. Eylem hale diyormuş. Şunu tak boynuna bir. saat. Aa Doruk girdi mi Doruk? Şey anne adı neydi? Doruk çağırmış mı? Bizim isim okundu mu? Eylem dedim hangisi? Şuraya mı gitsin? Hadi oraya git. Hadi git kızım. Eylem şöyle şöyle. İsmini okunmuş. Yasak mı veriyorlar? Okula gelip günün kızı. Nasıl bir duygu? Üzgün müsün ablan gitti? Kavga edecek kimse kalmadı. Kavga edecek mi daha? Özledin mi Eylem'i? Eylem orada babayı ya. Özlüyor mu? Her gün kavga ediyordum. Zah kurtuldum. Erkekler ağladı. Annesiz gitmem diyor erkekler de kızlar hemen gidiyor. Eylem gözü açık maşallah. Vallahi iki tane erkek ağladı. İşte çocuğun biri ağlarsa hepsi ağlar. Anladın mı? İşte öyle zaten. Millet hani önce aile sonra okul sonra çevre çocuğu etkiliyor. Anladın mı dediğimi? Alkol, sigara, gezme, faça, dövme hep çevre hep çevre. Hadi gel. Zil çalacak. Okul dağılacak tamam mı? Bana bir Vallahi adını unuttum. Geçen biz amigolarla gittik oraya. Ya hadi da ben Mehmet Tanıdık yeri de var aslında. İçeri tutmadıysanız. Tutmuşlar abi ya. Sen sazmaz da gelecek dedin. Sağ geldik, bas, bırakın. Tamam ben gene görüşürüz hadi. Tamam abi. Tamam hadi. Tamam hadi. Cümlete selam aleyküm arkadaşlar. Ankara inecek, tulum taştayız. sonu. Arkadaşlar herkes benim şahini soruyor. Abi değişen var mı? Değişen var mı? İşte göreceğiz. Değişen var mı anlayacağız. Dünyada tek. Kompütese girip değişmeyen parça var mı diye kontrol edecek tek araba. Hep değişene bakıyorsunuz. Bir değişmeyene bakın ya. Bir kişiye dört video bir resim çekiyorum. Kırttırıyor artık. Kendi sayfalarım var benim gırttan. Hepsini tanıyorum bebelerin. hiçbiri cevap vermiyor Hepsi küsmüş. Bakacağım. Başladım ya. Tamam oğlum. Belki inanmam sana ne ya. Ankara'da olmadığım okul, devlet dairesi, fabrika kalmadı. <laughs> bir tornada var mı? Var. Şase düzgün. Şase düzgün. Orada normal değil mi? Normal. Oradan geçer. Ayhan abi bizi ünlü yap abi. Tamam koçum yapalım. Ne şeyin ne dalın ne. Abi biz tiktokçu olmalısınız para kırmalısınız. Tiktokçu mu? Günlük TikTok bir, günlük bir, bir buçuk milyar para atar. Tamam para abi, seni abi. bozar mı? görmüyor görmüyorum herkes oynuyor tamam. ya. Biz oynamadan kazanmalısınız. Oynamadan kazanmak, oynamadan kazanmak istiyorsun. İnsanların bana sorduğu tek soru şu. Abi ünlü olmak nasıl bir duygu nasıl ünlü oldun? Hemen söylüyorum. Telefonun var mı? Var. Kamerası var mı? Var. Youtube'un um var mı? O da var. Instagram'ın var mı? Var. TikTok'un um var mı? Var. Paran var mı? 10 lira. O da var. Elimizin yanında bakkal var mı? O da var. Evin var mı? Var. Bakkala gidiyorsun. iki müşteri kola alıyorsun. Evine gidiyorsun. O kolayı götüne sokuyorsun. Bunu video çekiyorsun. TikTok, Instagram, YouTube'a yüklüyorsun. Ünlü olmazsan olmaz bu çocuğu. Yok abi tamam diyor gidiyor. Sokamam abi diyor. Tayt giyer misin? Tight yok abi. Oynar mısın? Giyemeyiz abi. Gelinlik giyer misin? Yok abi. O zaman nasıl ünlü olacaksın? Tamam. Dalın ne? Dalın ne? Ben nasıl ünlü oldum? Sen nasıl oldun diyor. Ben de bir şey yapmadım ki. Ben bağırarak konuşurum. Çok konuşurum. İnsanların duymadığı lafları ve küfürleri konuşuyorum. O da benim babamın lafları. Babam da evimden duymuş. Babamın annesi budur. Ankara ve Sivas şivesi karışıyoruz. Maça gidiyorum maçı çekiyorum. Mangala gidiyorum mangalı çekiyorum. Etiler gölü çekiyorum. Viski, absın. Tatile gittim tatilimi çektim. Bara gittim barı çekiyorum. Palyonu çekiyorum işte bu. Kamerayı açıyorum. Döndürüyorum. Ne özelliğim var konuş diyorum. Adam anlat diyorum. Adam evden çıkmamış. Adam evden çıkmamış ne anlatacak? Ne anlatacak? Okula gitmiş sadece düz gitmiş, işe gitmiş düz gitmiş. sene askerlik yaptım, bin tane meslek değişti. Yüz bin kere angrajörün başına gittim, başıma bir soray geldi. Ben buraya bir milyon kez geldim, burada yattım uyudum. E düşün. Evden çıkmamış adam anlatacak bir şey yok. Demek ki kolay değilmiş. Ayhan abimiz de aracını ekspertiz yaptık. Tavan hariçte komple boyalıdır. Aracın alt tabanında çürüklerimiz mevcut. Şase kollarında çürüklerimiz mevcuttur. Eksoz bölgesinde çürüklerimiz mevcuttur. Motor şanzıman bölgesinde yağ kaçaklarımız mevcut. Baskı balatası zayıf. Frenlerimiz ve amasörlerimizde sıkıntılarımız mevcut. Herkesin anlayacağı dilden konuşursak aracın puanlaması 100 üzerinden 10. Fulleyebilim mi? Bir daha bulamayız. Yarın 5 olur. Hay daha demin baktım. 4-600 Ankara'da. Adam 5 tur 9 almış. Plaka yaz da bir fatura bana lazım ha. Eve gideceğim işe gideceğim servis yapıda. da. Natyonu arabayı. Hep cepten yakıyoruz. O istasyona gidiyorum 5 sayfa çıkıyor. Teste gidiyorum 9 sayfa çıktı. Farlar az diyor Sinyaller zaten hiç belli olmuyor. Arkası top zaten eli kulağında. Atlar çürümüş. Artları çürdüyse frenler tutmuyor, hortumlarda zedelenme var. Araba muayeneden geçerse satmayacağım. Geçmezse satacağım.